Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Köy içinde diğer bir kuyunun başındayız. Ödemiş yolu üzerinde yol kenarındaki bu kuyunun adı Madran Kuyusu. Şiir okuması için gelen kızımızın dedesine ait bu tarladaki tarihi kuyunun başında onu zevkle dinliyoruz.
Yaşamıştık yıllarca bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana.
Kuyucular Köyü'nün içinden Ödemiş yolu geçiyor. Bu nedenle trafik hızlı. Bu arada geçen arabaların seslerini duyabilirsiniz. Burada bir başka tarihi kuyu var. Bu kuyunun adı neydi?
Bu kuyunun adı Madran Kuyu.
Madran Kuyu.
Köydeki bütün kuyuların suları kesilmiş. Bu kuyunun suyu kesilmemiş. Vatandaşlar o zamandaki babam yaştaki kişiler kuyunun içine inmişler, mesela kova dolmuyormuş. Yukarıdan iple salladığın zaman aşağıdan kovaya birisi dolduruyor, birisi de yukarıdan çekiyor. Öyle günler yaşanmış köyde.
Evet.
Benim hani bilmiş olduğum bu.
Siz nerelerden duydunuz bu hikayeleri?
Babalarımızdan, dayımdan duydum mesela.
Her kuyuda başka bir hikaye mi? Başka bir hikaye var mı?
Her başka bir hikaye duymadım ben yalnız işte. O bilhassa oradaki köyün içindeki kuyu.
En önemli iki tanesi.
Oradaki o söylediğiniz şey vardı, bir sözler vardı.
Bu da. Ha, aynı kuyu, aynı kuyu o kapanmış vaziyeti.
Ya gençler toplanıp bir şeyler söylüyor demiş.
Ha, Ayşe Kadın kuyusunda o.
Aha, hayır, bir de gençlere yazılan güzel sözler var demiştiniz ya.
Şeydi o. Aynı kuyu. Aynı kuyun ahırı erken gelir baharı derlerdi. Gençler, o zamanki gençler.
Evet. Evet, o çok güzel. <laughs>
Şimdi burada Madran Kuyusu denmesi de çok enteresan. Çünkü köyümüz Menderes Nehri'nin kuzey tarafında yer alıyor. Oysa Madran güney tarafında.
Vaktiyle onlar herhalde Madran'dan mı göç ettilerdi bu köye?
Ha.
Ondan Madran kuyusu diyorlar bu kuyunun adına.
Her kuyunun ayrı bir adı var.
Onlar tarafından yapılmış herhalde.
Fakat oradaki kuyunun kenarlarındaki böyle süs yivler var.
Yivler var, kanallar var.
Onlar da buradan iple su almak için gelenlerin yıllar içerisinde ipleri sürte sürte bıraktıkları tahribatı gösteriyor ve ne kadar yaşlanmış eski bir kuyu olduğunu da bu yivlerden anlayabiliyoruz.
O zaman içinde bütün kuyu olan yerler ya dut ağacı dikilmiş veya da böyle çınar dikilmiş.
Köyümüzde çok dut ağacı var, çınar ağacı var.
Evet. Evet.
Eski, çok eski bir çınar ağacı var.
Eski yani suyun olduğu yere bir şey böyle dikmişler.
Dikmişler, evet. Tarihi bir köy bir kere Kuyucular Köyü.
Merhaba, ben Kuyucular Köyü'nden Nesrin Bircan. Buraya şiir okumak için geldim. Bu tarla benim dedeme ait olduğu için bu kuyunun adı da Madran Kuyusu. Ve ben de bu Madran Kuyusu'nun karşısında size şiir okuyacağım. Anlatamıyorum. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilemezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum.
Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Kuyucular Muhtarı Ahmet Keskin. Köyümüz 800 hane nüfusuna yakın. Hane olarak 190'ı hane olarda civarında yani. Köyümüzün geçim kaynağı zeytin ve incir, hayvancılık, narincilik, bir de son zamanlarda çile dönüştü. Çilekten yani halk geçimini sağlıyor.
Organik çilek mi muhtarımız?
Organik deniyor, yani atıyor millet ilacını basıyor yine. Şimdi organik deniyor da fakat orta şeker.
Öyle. Orta şeker.
Şimdi evet millet yine ilaçsız bir şey kapmıyor zaten yani.
Organik demeyelim mi? Orta şekerli diyelim. Evet.
Halk tabii bundan en son buna döndü yani çileğe döndü. Başka şeylerde yani zepsiler tür gibi şeylerden bir şey kazanç bulamayışkin çileği daha iyi görüyor. Çilek de tabii fakat <laughs> o da son zamanlarda düştü galiba yani. 1500 civarında yani düştü.
Onda fiyatı ha.
Bir de kalitede de bir düşüş var. Bu sene çileği hiç tatsız tuzsuz.
Evet.
Niye öyle?
Yok, hiç tadı yok zaten yani çileklerin tadı yok yani. Neden bilmem. İlaç.
Bu yıl pek kötü geldi her şekilde.
Evet.
Yani hani 2013 yıl felaketler yılı falan dendi ya.
Evet.
Her anlamda değil mi? Bir bereketsizlik var.
Tabii.
İnsanlarda sıkıntı var. Böyle her ülkede bir, yani sadece bizde değil bütün dünya ülkelerinde. Hani felaketler yılı olacak falan dendi de oluyor maalesef. Demek ki bazı tahminler doğru çıkıyor. Muhtarımız köyümüzün özelliği Kuyucular Köyü diyoruz.
Evet.
Bu konuda ismiyle ilgili Maksut Bey çok güzel anlattı. Biraz sonra onu da söyleyeceğim. Kuyularımız var mı sahiden?
Kuyularımız var, genelde çoğu kapandı da fakat yine açık olanlar var yani kullanılmıyor yani. Üstü kapanık doğru.
Onları koruyun ama adınızı onlardan almışsınız değil mi? Köyün adı orijinal.
Tabii genellik zaten namı oradan geliyor yani kuyucular olarak. Yani köyümüzün namı kuyudan geliyor yani. Eskilerden yani duyduğumuz göre öyle geliyor. Köyümüz hayvancılık mesela, hayvancılık temelli gitti. Köylü de mahvoldu yani hayvancılık yani para etmiyor.
Öyle mi?
Adam gidiyor kestiriyor 13 liraya, kasap satıyor 20 liraya. Valla İzmir'de gördüm ben küpede 25 bin lira, 35 bin lira, 40 bin lira etin fiyatı. Ama köylünün malı hiç para etmiyor yani. Samanın ballesi bir balle saman 40 lira, yem 48 lira, 50 lira civarında. Halk ne nasıl gider pahalı olduğu için nasıl
Giderler pahalı.
Süt daha ucuz.
kazanacak? Süt daha ucuz.
600-700 lira.
Yani 650 bir çay içiyorsun 1 lira veya 750 lira olan yer var içiyoruz. Ama o için hani
Şimdi ben 20 yıldır Aydın'ın köylerinde geziyorum. Tabii üreticiyle hep konuşuyorum. Hangi köy olursa o geçim kaynaklarını öğreniyoruz ve üreticinin sesi oluyoruz. Programa başladığımdan beri üreticinin hayatı hiç iyi değildi. 20 yıldır giderek kötüleştiğini ben görüntüledim. Elimde bir arşiv var bu konuda gerçekten. Üreticinin nasıl malının para etmediği, yıl yıl nasıl kaybettiği, yıldan yıla kötüleşti.
Yıldan yıla kötürüm geliyor.
Yani 20 yıl önceki kötü durumla şimdiki kötü durum arasında dağlar kadar fark var. O zaman çok daha fazlaydı gelir. Fakat gene de üreticimiz o günkü koşullara göre çok mutlu değildi yani. Fakat bugün çok daha yani üretiyordu o zaman ama şu anda üretim durmaya başladı. Bu bir tehlikenin haber Cisi diyelim, yani böyle bir ülkemiz artık üretmeyecek mi? Tarım olmayacak mı? Böyle bir verimli topraklarımız ne olacak? Hep dışarıdan mı alacağız? Bunlar hep soru işareti.
Çok eskilerden bizim şu meydanlar fasulye çuvalı, patates çuvalı, salatalık çuvalı dolar çıkardı. Ama millet para kazanmayası kadar ekmiyor,
Yani kamyon kamyon sebze gidermiş.
Sabaha kadar arabalar şey çıkarmazdım, baş çıkarmazdım.
dikmiyor. He.
Ve bu köyün de bir
Değil mi?
Ha, sabah o cipler vardı.
fasulyesi vardı.
Şimdi öyle fazla araç yok.
Bolluk bereket kalmadı sanki, değil mi?
Kalmadı, evet, kalmadı.
Kuyucular Köyü'nün hemen girişinde biri tarihi, diğeri günümüz olmak üzere iki köprü karşılıyor köye gelenleri. Koçakçayı üzerinde Büyük Menderes Nehri'nin tarihi köprülerinden birini tanıyoruz. Osmanlı dönemine ait olan köprü moloz taşlardan inşa edilmiştir ve kemerlerinin dış kısmında tuğla kullanılmıştır. İki yuvarlak kemerden oluşan köprünün ayakları dere yatağındaki büyük doğal kayalar üzerine oturtulmuştur. İki kemer arasında bir payanda inşa edilmiştir. Köprü ayaklarından birinde geç antik çağa ait arşitrav parçası yer almaktadır. Köprünün üstü yakın zamanda beton atılarak genişletilmiştir. Bu ilave ile köprü mimari özelliğini yitirmiştir.
Kuyucular Köyü'ne, meydana modern, hiç olmazsa bir erkek bir bayan tuvaleti yapılmasını istiyorum. Tuvaletimiz genellikle meydana hitap etmiyor. Meydanımızda bir köşede olsa bütün insanlar geliyor, tuvalet arıyor.
Gerçi park sorunu kalmadı ben, değil mi?
Ama çöpleriniz duruyor orada o güzelim köprünün yanında. Ben de ona diyorum.
Oraların da temizlenmesi aslında şu an.
İşte ona ileride bir temizlenecek yani, kepçe çağıracağız. Şimdi yeni başladı zaten bu çöp almasını yani. Eğri ufak ilezleri bizim köyden, kuyulardan topluyor gidiyor yani çöpüne. Park sorunumuz zaten kalmadı yani, köyün her tarafı döşedik yani sağ olsun devletimiz, milletimize. Camimizi de yeniledik, o da oldu. Fakat tabii daha düğün salonu yok. Onun da bir yatak olması lazım. Onu da bulamadık tabii.
Her köye bir tane düğün salonu.
Evet, düğün salonu.
Bir düğün salonu, bir de halı saha şart.
Halı saha.
Spor.
Evet, sportif.
Evet.
Şimdi işte
Gençlere spor yapabilecekleri bir yer.
Ben de sanat gözüyle tiyatro.
köyün gelişmesi anlamında bu büyükşehir çerçevesinde yapılacaktır herhalde.
Şimdi düğün salonları uygun bir mimariyle yapılırsa aynı zamanda hem tiyatro hem düğün aktivitesi yapılabilecek bir hale gelir.
Evet, evet. Evet.
Bu bütün köylerin sorunu. Sadece bu köyün değil.
Evet.
Bir yarı açık yarı kapalı, yani tamamen kapalı ya da açık olmaması lazım.
Evet.
Köylerde yaz kış düğün oluyor çünkü herkes mahsulüne göre düğün yapıyor. Yapılan düğün salonları yarım duvarlı, üzeri çatılı, yarı açık yarı kapalı. Sahne düzeni de uygun bir şekilde yapılırsa her köyde de bir tiyatro olmuş olur.
Tiyatro.
Adım Ali Yıldız.
Ali Bey, ne iş yaparsınız? Çiftçilik.
Çiftçilik emekliyim. Şu anda yine çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsunuz?
Benzin istasyonunda. Evet, çiftçilikte yapıyoruz.
Çiftçilik yapmıyorsunuz yani. Aynı zamanda.
<clears throat> Aynı zamanda emek yetmiyor.
Yetmiyor diyorsunuz. Birkaç şeyde çalışmak gerekiyor.
Çalışmak gerekiyor. İki tane çocuk okutuyorum.
Oo, maşallah.
Kazanç yetmiyor.
Zor yıllar değil mi?
Çok zor yıllar.
Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca.